Kerim. Biz yeryüzünde nice kerim çiftler bitirdik. Nice güzel bitkiler, nice güzel meyveler bitirdik. Bu insanlar, şu kafirler, şu müşrikler, hadi Allah'ın ayetlerini görmüyorlar, Allah'ın ayetleriyle ilgilenmiyorlar. Bu kitabı anlamaya kabiliyetleri yok diyelim. Peki bu insanlar şu yeryüzüne bakmıyorlar mı? Allah'ın yeryüzünde bitirdiği enva çeşit meyvelere, bitkilere şöyle bir göz atmıyorlar mı? Mesela bir bahçe düşünün. Toprak aynı toprak, su aynı su, oksijen aynı oksijen, güneş aynı güneş, hava aynı hava. Ama bir de bakmışsınız ki aynı bahçede kiraz ayrı bir güzellikte, tatta, renkte, şeftali ayrı bir güzellikte, kayısı ayrı bir güzellikte, elma ayrı bir güzellikte. Bakın bütün bunları Allah'tan başka kim yapabilir? Yani şu kafirler uzaktan Allah'ı anlamak için uzaktan deliller bulmaya hiç gerek yok. En yakın çevrelerine şöyle bir bakıverseler, çevrelerindeki bitki olgusuna bir göz atıverseler, meyve gerçeğine bir göz atıverseler, Allah'ın büyüklüğünü anlayacaklar. Allah'ın kudretini, Allah'ın rububiyet ve uluhiyetini anlayacaklar. İnne fî zâlike leâyeten. Bütün bunlarda ayetler var, ibretler var, dersler var. وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Ama insanların ekserisi iman etmiyorlar. Allah'ın bu ayetlerine tutuna tutuna Allah'a karşı sevgi ve saygıyla dolup taşıp imana koşmuyorlar. Allah'a teşekküre yönelmiyorlar. Allah'a kulluğa yönelmiyorlar. Yani hiç düşünmüyorlar. Ellerinde mi kış oluşu, yaz oluşu, ellerinde mi soğuk oluşu, sıcak oluşu, ellerinde mi tatlı oluşu, tuzlu oluşu, mayhoşu oluşu, ellerinde mi meyvelerin çekirdekli çekirdeksiz oluşu, ellerinde mi meyvelerin saplı sapsız oluşu, çardaklı çardaksız oluşu, bütün bunlar insanların ellerinde değil ama insanlar yine de imana yanaşmıyorlar. Peki insanlar inanmadılar diye, insanlar Allah'a iman etmediler diye Allah değerinden bir şey kaybetti mi? Allah izzetinden ve şerefinden bir şey kaybetti mi? Hayır. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz ki senin Rabbin ey peygamberim aziz ve rahimdir. İnsanlar inanmadılar diye Allah izzetinden ve şerefinden zerre kadar bir şey kaybetmedi. Allah azizdir. Allah düşmanlarından intikam alandır. Ama Allah rahimdir, korkmayın. Dostlarını da ödüllendiren, dostlarına da cennet verendir. Allah azizdir, Allah rahimdir. Allah azizdir, mutlak güçlüdür. Gökler ona itiraz edemiyor. Yeryüzü ona itiraz edemiyor. Alemler Allah'a itiraz edemiyor.
Gelin ey Allah kulları, siz de Rabbinize itiraz etmeyin. Rabbinizi aziz bilin, izzeti Allah'ta bilin, şerefi Allah'ta bilin. Allah'a kulluğa koşun, Allah'a imana koşun. Böylece dünyada ve ahirette şereflerin zirvesine ulaşın. Bakın, Allah'ı aziz bilen tarihten bir Musa Aleyhisselam'dan örnek verecek Rabbimiz. Tarihi bir olayı bizim gözümüzün önüne serecek. Kitabımızın önceki surelerinde de anlatıldı. Ama Allah burada bir daha anlattığına göre biz de bıkmadan, usanmadan bir daha bir daha Müslümanların gündemine Rabbimizin bu ayetlerini getirmek zorundayız. Günümüz Müslümanlarının bilmek ve tanımak zorunda oldukları bir kıssayla, bir Musa ve Firavun kıssasıyla karşı karşıyayız. Bakın Allah şöyle buyuruyor. Ve iz nâdâ rabbuke Musa. Hani Rabbin Musa'ya şöylece nida edip seslenmişti. Eni itil kavme zalimin. Ey Musa, şu zalim kavme git. Kavme Firavune, Firavun kavmine git. Ela yettekun. Onlar sakınmazlar mı? Onlar müttaki davranmazlar mı? Onlar Allah'a kulluğun bilincini takınmazlar mı? Onlar Allah karşısında esas duruşa geçmezler mi? Onlar hayat programlarını Allah'tan almazlar mı? Onlar Allah'ın koruması altına girmezler mi? Hayatlarını Allah için yaşamazlar mı? Ela yettekun. Onlar müttaki olmazlar mı? Bakın, takvaya kimi kitaplarda sadece sakınmak, geri durmak, korkmak ve ürkmek türünde bir anlam verilmiş ki bu takvanın katlidir. Yani takva sadece negatif eylemler manzumesi değildir. Takvalı olmak için sadece içkiyi terk etmek, zinadan uzak durmak yeterli değildir. Aynı zamanda namaz kılmak da takvadır, oruç tutmak da takvadır, Müslümanca bir hayat yaşamak da takvadır. Yani takva hem negatif eylemler manzumesi hem de pozitif eylemler manzumesidir. Yani namaz kılmak takvadır, oruç tutmak takvadır ama içki içmemek de takvadır, zina etmemek de takvadır, adam öldürmemek de takvadır. Bakın, Hazreti Ömer Efendimiz İbn Abbas Efendimiz'e takvayı sorar. Ey İbn Abbas, takva nedir? İbn Abbas Efendimiz buyurur ki, ey Ömer, sen dikenli bir yolda yürümedin mi?
Dikenli bir yolda yürüyen bir kişi ne yapar? Paçalarını sıvazlar değil mi? Dikenler bulaşmasın diye. Tamam, negatif bir eylem ama yolda yürümek esastır. Yani takva Allah'a kulluktur. Sadece haramlardan sakınmak değildir takva, aynı zamanda emirleri de icra etmektir. Takva hayatı Allah için yaşamaktır. Takva Allah'ın koruması altına girmektir. Takva Allah'la yol bulmaktır. Takva hayat programını Allah'a sormaktır. Yani kitaba ve sünnete sormaktır. Bakın Rabbimiz buyurdu ki, ey Musa git Firavun'a, şu zalim topluma, onlara de ki takvalı olmaz mısınız? Allah'la yol bulmaz mısınız? Hayatınızı Allah için yaşamaya yönelmez misiniz? De onlara ey Musa. Musa Aleyhisselam Allah'tan böyle bir emiri alır almaz bakın şöyle buyurdu. Kâle Rabbi, ey Rabbim, inni ehâfu en yukezzibun. Ya Rabbi, şu gideceğim Firavun ve toplumunun beni yalan saymalarından korkuyorum. Ya Rabbi, korkarım ki beni kale almazlar. Korkarım ki beni dinlerler ama kulak ardı ederler. Korkarım ki beni dinlerler ama gereğini yerine getirmezler. Beni yalan saymalarından korkuyorum. Ve yazîku sadri, göksüm daralıyor ya Rabbi, içim bunalıyor. Ve la yentaliku lisani, dilim de intikal etmiyor. Dilim güzel söz söyleyemiyor. Dilim güzel cümle kuramıyor ya Rabbi. Feersil ila Harun, Harun'a da risalet ver, Harun'a da peygamberlik ver. Kardeşim Harun'u da benimle birlikte Firavun ve toplumuna gönder ya Rabbi. O benim desteğimde olsun. Ben çok yalnızım. Kardeşim Harun'u benim desteğime ver. Onu da elçi yap ya Rabbi. Devam ediyor Musa Aleyhisselam'ın sözleri. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ. Ya Rabbi, şu benim gideceğim Firavun ve toplumunun benim aleyhimde, benim yüzüme sürebilecekleri bir suçum var. Benim aleyhimde kullanabilecekleri bir günahım var. Ya Rabbi, ben bir zamanlar Mısır'dan bir adam öldürüp kaçtım. Bir Kıpti'yi öldürüp kaçtım. Şimdi ben Firavun ve toplumunun karşısına çıktığım zaman onlar bunu benim yüzüme vuracaklar. Şu adam öldürüp kaçan Musa değil misin sen? فَأَخَافُ اَنْ يَقْتُلُونَ. Böylece öldürdüğüm o adamın karşılığında kısasen beni de öldüreceklerinden korkuyorum. Korkarım ki beni öldürürler ya Rabbi. Bakın Musa Aleyhisselam böylece durumunu Cenab-ı Hakk'a arz etti. وَلَا يَنْطَلِقُ lisani ifadesini şöyle anlıyoruz. Ya Rabbi, dilim güzel konuşamıyor.
Dilim güzel intikal edemiyor. Korkarım ki meramımı anlatamam ifadesini şöyle anlıyoruz. Ya Musa Aleyhisselam çocukluğundan beri dilinde bir tutukluk vardı ama hiç önemli değil. Önemli olan Musa Aleyhisselam'ın meramını anlatabilmesiydi ve Musa Aleyhisselam meramını da anlatabiliyordu. Çünkü biraz sonra göreceğiz. Musa Aleyhisselam Firavun karşısında sürekli konuşan o ve Firavun'dan da çevresindekilerden de şöyle bir itiraz göremiyoruz. Şuna bakın şuna. Daha konuşmasını bile beceremiyor. Ağzı doğru dürüst laf yapmıyor. Meramını bile anlatmaktan aciz. Gelmiş bize peygamberlik taslıyor filan diye ne Firavun'dan ne de çevresindekilerden böyle bir itiraz duymuyoruz, görmüyoruz. Öyleyse bunu şöyle anlamaya çalışıyoruz. Musa Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi, daha önce, yıllar önce ben Mısır'da bir adam öldürüp kaçtım. Ben bir günah psikozu içindeyim, bir suçluluk psikozu içindeyim. Suçlu bir adam meramını anlatamaz ya, suçlu bir adamın dili dönmez ya, yani sözünü, meramını açıkça ortaya koymaktan çekinir ya. İşte sanki Musa Aleyhisselam öyle diyordu, ya Rabbi ben bir adam öldürüp kaçtım, meramımı anlatamayacağım endişesini taşıyorum. Ne olur kardeşim Harun'u bana yardımcı ver. Bugün de öyle değil mi? Mesela 3-5 yıl önce aramıza katılan kimi arkadaşlarımız Kur'an sünnet öğrendiler. Ben onlara diyorum ki yeter artık. 3 yıldır 5 yıldır dinliyorsun, artık yavaş yavaş sen de birilerine öğrendiğin bu ayetleri anlatmak zorundasın. Sen de ailenden, çevrenden, akrabalarından ders grupları oluşturmak zorundasın dediğim zaman kimi Müslümanların aynı sözü bana söylediklerine şahit oluyorum. Hocam sen bilmezsin biz nerelerden gelip çıktık geldik. Hangi pislik yuvalarından çıkıp geldiğimizi sen bilmezsin. Hangi çemberlerden geçtiğimizi sen bilmezsin. Şimdi ben akrabalarımın karşısına Kur'an ve sünnetle gitsem bana şunu demezler mi? Biz senin geçmişini de biliyoruz demezler mi? Ben ne yüzle onların karşısına çıkayım falan diye hemen mazeret ileri sürüyorlar. Ben de diyorum ki ya Allah diyorsa ki kulum ben geçmişini sildim. Sen samimiyetle o bataklıklardan çıkıp geldin ya, ben geçmişini sıfırladım, ben geçmişini sildim, ben geçmişini biliyorum, ben kapattım, sen yoluna devam et diyorsa işte Musa Aleyhisselam'a dediği gibi, mesela Hazreti Ömer Efendimiz halife olacağı zaman sahabeden şunu diyenler çıktı mı? Ey Ömer biz senin geçmişini biliriz. Sen bir zamanlar peygamberi öldürmeye giden birisi değil miydin filan dediler mi? Demezler ya. Bakın Allah diyor ki kella, hayır hayır ey Musa. Neye hayır?
Senin ne suçun var, ne günahın var, sen ne adam öldürdün. Sen öldürme niyetinde değildin, ben bunu biliyorum ey Musa. Sen bir Firavun oğlu Kıpti'nin bir İsrailoğlu Müslümana zulmüne şahit oldun. O Müslüman senden yardım istedi. Sen o Kıpti'nin zulmüne engel olmak için, aralamak için bir tokat vurdun. O da ölüverdi. Sen öldürme niyetiyle vurmadın ey Musa, ben bunu biliyorum. Sen bir bıçakla, bir silahla, öldürücü bir aletle vurmadın. Sadece bir tokat vurdun. O da ölüverdi ey Musa. Sen ne suçlusun, sen ne günahkarsın, sen ne suçluluk psikozu içinde olacaksın. Ne dilin intikal etmesin, ne kalbin daralsın, ne seni öldürebilirler. Hayır, hayır, bunların hepsine hayır. Sadece bir tanesine evet, o da kardeşin Harun'un sana yardımcı verdim, onu da elçi yaptım. Fezheba bi ayatina. İkiniz birlikte benim ayetlerimle gidin. İnna ma'akum müstemi'un. Önceki surelerde de aynı ifade geçmişti. Ben gittiğiniz yerde sizinle birlikte dinlemekteyim. Allahu Ekber. Ey Musa, ikiniz birlikte benim ayetlerimle gidin Firavun'a. Gittiğiniz yerde ben sizi dinlemekteyim. Ben oradayım. Allah Allah. Bakın, bir kral bir yere elçi gönderir. Bütün maharet elçide düğümlenir. Kralın elçinin gittiği ortama müdahale etme hakkı yoktur. Kral orada kalmıştır. Elçi gittiği yerde ne kadar başarırsa o kadar başarır. Ama Allah birilerini bir yere göndermişse ya da bizler bir yerlere Allah ayetleriyle Allah adına gitmişsek, mesela şu anda ben size Şuara suresinin bir 5-10 ayetini gerçekten Allah adına anlatmak üzere buraya gelmişsem, ben Allah ayetleriyle gelmişsem, bileceğim ki şu ortamda Allah vardır. Bu ortamda Allah beni dinlemektedir. 1000 yıl düşünsem aklıma gelmeyecek örnekleri Allah burada benim aklıma getirendir. Sizin düşünce sistematiklerinizi allak bullak edip benim sözlerimi sizin kalbinize yerleştirendir. Sözlerimi anlaşılır hale getirendir. Allah benim desteğimde, Allah benim yardımımdadır. Öyleyse ey Müslümanlar, gittiğiniz yere Allah ayetleriyle gidin. Kendi fikirlerinizle,